Takipçilerden birisin. Harun buradaki tavrı ortada aslına bakarsan. İnci'nin söylediklerini de duydun. Murat'ın ona çıkışı da bu hafta sen değil olmasan bile bir sonraki hafta gidersin dedi.
Ya zaten ben ya katılıyorum da bir de şöyle bir durum var.
Katılıyor musun?
Şimdi Aybüke tarafsız bireyselim diyor ama bireysellik nasıl bir şey olabilir? Bence bireysellik şudur. Bireyselsen çıkarsın potaya. Eğer bireyselsen gerçekten bir tane oy kafeye verirsin, bir tane oy şeye verirsin, Semih grubuna verirsin. O zaman ne olur? Bireyselliğin kabullenmiş olur. Niye? Çünkü iki tarafa da oy vermiş oluyorsun bu arada. Bunda.
Hı hı.
O yüzden ne olur? Bireysel olur. Ama bu böyle bir bireysellik olmaz. Çıkıyorsun her hafta Semihlerle beraber oy atıyorsun ama ben bireyselim diyorsun. Bu hafta da çıktı bu sefer Altar'a oy attı. Sonra da çıktı ben pişmanım dedi. Yani Altar'a oy verdiğim için acaba yanlış mı yaptım diyor.
Mikrofonu yakın tutalım.
Altar'a oy attığım için pişman mıyım acaba diyor. Birazcık heyecanlıyım, kusura bakmayın. İlk defa geliyorum.
Rica ederim.
Bir de az önce Nazım Bey mesela Aybüke için delikanlı kız dedi. Ya delikanlılık böyle delikanlılık olmaz. Delikanlı insan çıkar, ne yaptıysa onun arkasında durur. Ben Altar'a attıysam Altar'a attım der. Sonra pişmanlık diye bir şey duymaz.
Peki kafe grubundan yorum almışken Semihlerin taraftarlarından Zafer senden de bir